E, güllerine göre arkadaşlar gö- rengini göstereyim hemen buradan. Yeşil var, bir de mavi var. Üçü gidiyor. Daha sonra da e, kahve, sütlü kahve rengine uygun gö-, e, güzel olacağını düşündüm. Üç renkten bu şekilde. Hemen burada oyamızın yapımına başlayacağız arkadaşlar. Ben iğneme ipimi takıyorum. İğneme ipimi takmadan önce uzatıp gerdiriyorum arkadaşlar. Siz de gerdirin. Daha sağlıklı oluyor çalışması. İğneme ipimi taktım hemen. Nerede kalmıştım? Burada. Evet. Burada on tane zürafa koyup üç, altı, dokuz, on. on birinciye giriyorum arkadaşlar. İkili kartopları arkadaşlar. Ben ona heves ettim. İkili kartopu yaptım. İkili ikiz kartoplarımız. Evet, bu şekilde tutturdum ipimi. Daha sonra buraya giriyorum. Bir tane kirpik yapıyorum. Soldan sağa çalışılıyor arkadaşlar. Sağdan yapamadım bu oyayı, ne hikmetse. Daha önceki çalışmalarım da öyleydi. Soldan sağa gidiyordu. Evet, buraya bir tane kirpik yaptım. Bu kirpiğin içine hemen ucu olan iğnemi, e, bu şekilde takıyorum. Yanına kürdanımla çalışacağım arkadaşlar. E, bu sefer zaten bu oyamı da bayağı kürdanla yaptım, çalıştım sayılır. Evet, bu şekilde yerleştirdim kürdanıma. Aynen bu şekilde. Birebir gösteriyorum size. İpimi üstten alıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra parmağımı bu şekilde yaptım. Buradan bu şekilde geçirdim. Bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek. Evet, bu şekilde ilmeklerimi yapıyorum. üç ilmek, dört, beş, altı.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yapalım hadi. yirmi bir tane ilmek attık arkadaşlar. Kürdanımın e, uç kenarına yakın yaptım. Çekmesi daha kolay ve daha iyi oluyor. Evet. Bu şekilde biraz sallayarak çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkardım. İğnemi bu ipi üst tarafa koydum. Daha da başka bir şey yapmam gerektiren yok arkadaşlar. Takılmasın diye oyamı da çekiyorum. Çıkarıp iğnemi, ipimi çekiyorum bu şekilde. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıl çekildiğini görün. Evet. Bu şekilde toparlanıyor. Biraz daha sıkmam gerekiyor. Evet, yeterli sıkıldı. Burada arkadaşlar birinciye girmiyorum, ikinciye giriyorum. İkinci gerçek arası. Bu gerçek arasına giriyoruz arkadaşlar. Birinci ipin yukarı çıkması. İkinci burada kirpik yaptığım yer. Diğeri de kenarda kalıyor. Ben ikisini bu şekilde girip iki tane de zürafa yapıyorum. Tek yapsak da olur ama ben biraz daha sağlam olsun istedim. Bu şekilde sıktım. Kartopumu yaptım. Daha sonra tekrar dibine giriyorum. Biraz yükseltiyorum. Tekrar arasına girip tepesine çıkıyorum. Daha sonra tekrar dibine iniyorum arkadaşlar. Diğer kar topumun ayağını yapacağım burada. Evet, tekrar buraya iğnemi koyuyorum. Kürdanım nereye koydum? Kürdanımı evet yanına bu şekilde koydum. İpimi üstünde, elime de bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar.
Yine e, uç kısmına yakın. Önceki yaptığım oyayı da tutuyorum arkadaşlar parmağımda. Burada aynı pozisyonda bu şekilde ilmeklerimi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, evet, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir tane ilmeğimi yaptım. Bu şekilde bu parmağıma yatırıyorum. Sonra kürdanımı çekiyorum. Kürdan çok rahat oldu arkadaşlar. Çok hafif, kullanması da çok iyi. Buradaki ipimi üste çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, üste çıkardım o ipimi. Daha sonra doğru iğnemi çekiyorum. Bu şekilde. İkinci topum da buraya. Şu şekilde göstereyim size. Toplanıyor. Evet. Bu şekilde toplandı. İkinci topum da o oldu. Çok gösterişli ve pratik, farklı bir model bu arkadaşlar. Evet. Buraya bir tane de zürafa yaptım. İsterseniz buraya bir daha inin çıkın. Üçüncü çiçeği de yapabilirsiniz. Buraya yaptığınız ayaktan yapın. Üçüncüyü, üçüncü kartopu çiçeğini de yapabilirsiniz. Ben ikili olsun istedim. Tamamen isteğinize bağlı. Artırmak kendi elinizde. İki kere doluyorum. Keseceğim artık buradan.
Evet. Muntazam arkadaşlar. Çok muntazam bir oya oluyor. Siz de deneyin. Fark edersiniz. Farklı. Arkadaşlarınız bundan bana da diyecektir eminim arkadaşlar. Bu kadar güzel, kolaylıkta ve e, güzellikte ve kolaylıkta bir çiçek oluyor arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi sıfır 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 güzellikte bir model oldu. Evet arkadaşlar. Size göstermek istiyorum bu şekilde. Kendime yaptığım yemeniyi sizlere de oyasını, modelini göstermek için bu şekilde yapmış bulunuyorum. Beğenip yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Zaten kolay bir modelimiz. Evet, her bir köşesini neredeyse bitirmek üzereydim. Sizlere de yapıp paylaşmak aklıma geldi. Evet arkadaşlar, şu şekilde keşke fotoğrafta çıksa. Kolay kolay ekran fotoğrafı çıkmayı veriyor. İnşallah bu şekilde bir fotoğraf çıkar da ben de zorlanmadan videoma kapak fotoğrafı yaparım inşallah. Evet, modelimi beğenenler beğenip paylaşmayı unutmasın. Abone olmayanlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.